Selamun Aleyküm, hoş geldiniz. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve tüm inananların üzerine olsun. Evet değerli kardeşlerim, birkaç gün sonra yine beraberiz. Önemli konuşmaları video hazırlayıp sizlere paylaşıyorum. Toplama videolar arada atıyorum. Bu tek ses olmadığımızı, bizim gibi düşünen yığınlar olduğunu göstermek için. Ve farklı çiçeklerden de bal almış oluyoruz böylece. Çünkü biz bu işin cahiliyiz. Nice bu işleri bilen ama sesi duyulmayan büyüklerimiz var. Evet, şöyle gündemi sizin için İmparator Topluluk sekmesinde bir toparladım dostlar, görmüşsünüzdür. Ne yapacağız bu videoda? Bir tane önemli konu var. Onu sizler için hızlıca değerlendirip devamında da e, haberlerin hepsini hızlıca aktaracağım ki gündemden hızlıca haberiniz olsun. Oynanan tuzakları vesaireleri görebilin diye böyle yapıyorum. İlk haberimizi buluyorum dostlarım. Heh, buldum. İngiltere'de geliştirilen mikro iğneli cilt bandı tasarımlı palavra illet iksirinin faz bir klinik deneylerine başlanacağı açıklandı. İksirin uzun süre palavraya karşı koruma sağlaması hedefleniyor. Yorum olarak ne yazmışız? Alıştıra alıştıra takacaklar o cihazı ahmakların beynine demişiz. Evet. Kıymetli kardeşlerim, şimdi ağızlarındaki baklayı çıkarmak üzereler. Adamların amacının insanlara beyinlerine cihaz takmak olduğunu çok önceden biz değil kendileri söylemişlerdi. Elon Musk dahi söylemişti insanların beynine cihazlar takacağını. Evet, bu görüldüğü üzere kamuoyu alıştırılıyor. Yok faz bir çalışmaları, yok iki çalışmaları, üç çalışmaları, yok deneme aşamaları derken o teknoloji kim bilir yirmi yıllık teknoloji. Uyutuyorlar yani. Yavaş yavaş alıştırıyorlar. Kamuoyunu benimsenmesini istiyorlar. Gelip bant adı altında bugün bant takacaklar. Yarın da kafası basmayan cahil cühelaları Kur'an'ın deyimiyle kitap yüklü eşekleri ne yapacaklar? Bu cihazlarla cihazlayacaklar. İnanın memnun olacaklar cihazlarından da. Çünkü e-nabız gibi sistemlerle sizin vücudunuzda ne var ne yok, hangi gelişmeler, hatta karar algılarınızı dahi e-nabız gibi sistemlerle entegre etmeye başlayacaklar. Ondan sonra siz siz değil bir meta, bir barkodlu paket ürün robot haline geleceksiniz. Olanlar için söylüyorum. Evet, demek ki sağlık sistemi iksirle başladı, bantla devam ediyor, devamında da bant da olmadı, gelin şu cihazı beyninize takalım diyecekler. Bu komplo falan değil, bu gerçeklik dostlar. Görünen köy kılavuz istemez. Bunu biz zaten daha önce söylemiştik, hatta birkaç yıl oldu. Kendileri de zaten itiraf ettiler. Bir DARPA diye bir yer var Amerika'da. Askeri Araştırmalar Merkezi. Orada da yine aynı şekilde bu cihazlardan bahsedildi. Ne olacak? İnsanların beynine bu cihazı yerleştirecekler çünkü tasavvur edilen dünya bu cihazlarla alakalıdır.
Dünyayı güzel yorumlayamayan ancak ortada bir hastalık olduğuna inanır ve hastalıktan kurtuluş için de iksire başvurur. Hem de defalarca. Ama kevgire çevirirler de adamı, hiç haberiniz olmaz. Bir taşla üç beş kuş birden vuruyorlar. Bir, organik insanın fıtratını, D N A'sı manipülasyona uğratılıyor. İki, siyah şeylerle ne yapılıyor biliyor musunuz? Nüfus politikası uygulanıyor. Evet. Yani kimin yaşayacağına, kimin öleceğine karar veren bir politika izleniyor. E, bu iksirlerin içerisindeki siyah şeylerle. Aynı zamanda iksirlerin içerisindeki siyah şeylerle radyasyon, yani ikincil bir vericiyle etkileşim planlanıyor. Zaten bunun videosunu sizlere daha önce atmıştım ben. Son evrede de ölen öldükten sonra seçtikleri insan yaşadıktan sonra insanların beynine cihaz takacaklar. Kime? Kafası basmayanlara bassın diye cihaz takacaklar. Allah'a güvenen, peygamberinin yolunda giden bu tuzaklara düşmez. İşte metaverse'müş, yok mevsimmiş, oymuş, buymuş, amaç ortada. Neyse, bu konuyu iyice anladığımızı düşünüyorum. O zaman hızlıca gündemdeki haberleri sizlere aktarıyorum. Türkiye'nin yerli ve milli imkanlarla ürettiği dünyanın da dikkatini çeken SİHA'lar Yunanistan'ı adeta çaresiz bıraktığı haberi var. Yunan basını Türk SİHA'larının engellenmesi Yunan jetleriyle büyük masrafların yapıldığını yazdı. Yani kısaca dostlar, Yunan Türkiye ile savaşa meyilli. Birileri Yunan'ın kulağına fısıldıyor çünkü savaş yakın. Niye yakın? Türkiye'de iksirlenme yüzde doksanlara, yüzde doksan beşlere, yani onların istedikleri uygun gördüğü seviyelere çıktığında Allah göstermesin büyük bir işgalin arefesindeyiz diyebiliriz. Evet, işgal başta zihinler ve vücutlarla başladı. Toprak işgali de yakında gelecek askeri anlamda. Ama hava falan derseniz hava videolarını attım ben size köydeyken ne yaptılar? Tarım arazilerini zehirlediler bu sprey uçaklarıyla. Büyük ihtimalle ne yaptılar? Verimi düşürdüler. Tarım arazilerine yönelik bu işler yapıldığı için verimi düşüren bir iksirleme yapıldı. Havadan bunları attılar, tozları. Büyük bir ihtimalle yağmur yağdığında bunlar ürünlere hem de buğday gibi tahılların ekildiği dönemde bunları attıklarına göre buğday yetişmesini istemiyorlar. Acaba buğday yetişmesinin kime zararı ya da kârı olabilir? Evet, dünyada kıtlık tasavvur edenlere kârı olabilir. Videoları, konuları, haberleri hızlıca değerlendirmeye çalışıyoruz. Lakin açıklama gereği de hissediyoruz. Türkiye ile Birleşik Arap Emirlikleri ilişkileri normalleşiyor. Kısaca birileri küresel siyaseti dizayn ediyor dostlar. Lamicimi yok yani. Öyle oldu, böyle oldu, şöyle oldu analizler yapmaya gerek yok. Birileri Türkiye'ye şununla yakın ol derse yakın oluyor. Olma derse olmuyor. Aynı şekilde Birleşik Arap Emirlikleri'nde yöneten bir vesayet var, küresel vesayet. Türkiye ile yakın ol derse oluyor, olma derse olmuyor.
Şimdi geliyor şimdi, neyse hemen girmeyelim. Tesla diye şirket kur, elektrikli oto üret, dizel benzin gazı yasakla. Yasaklama nasıl oluyor biliyor musunuz? Fiyatlar yükselerek kullanma erişilebilirliğini düşürüyorlar. Bu da bir dolaylı yoldan yasaklama oluyor. Gazı yasakla, kurduğun Tesla zengin olsun, Yahudi mantığı böyle çalışır demişiz. Evet. Yani önceden elektrikli araba üreten firma kuruyorlar. Ondan sonra e, petrolle çalışan arabalara yasak getiriyorlar ve milleti bu elektrikli arabalara mecbur bırakıp Tesla'yı zengin ediyor. Tesla'nın başındaki adam Elon Musk değil, küresel vesayetin yuvarlakçılarının kendileridir. Yani yuvarlaktır oranın sahibi. Devam edelim. Rusya Federal Askeri Teknik İşbirliği Servisi Direktörü Şugayev, Türkiye'nin geliştirdiği yerli ve milli savaş uçağı konusunda istenirse Rusya olarak yardımcı olabileceklerini söyledi. Şugayev, Su otuz beş ve Su elli yedi tedariki içinde konuştu. Kısaca dostlar, Rusya Türkiye'den, yani Rusya Türkiye'nin bağımsız bir şekilde silah üretmesini istemiyor. Bayraktar T B ikilerde bu treni kaçırdıklarını düşünüyorlar. E, bu teknolojiye dahil olmadıkları için, Türkiye'nin nasıl bir silah ürettiğini bilmedikleri için başları bayağı bir ağrımıştı. Şu an ağrımaya devam ediyor. Yeni teknolojilere Rusya ortak olmak istemesinin sebebi teknolojinin mahiyetini bilip ona göre savunma sistemleri geliştirme amacıyla olduğunu düşünüyorum. Macaristan Başbakanı Viktor Orban Avrupa'ya sürekli rest çekiyor dostlar. Yorum olarak ne yazmışız? Bu adam ciğer yemiş olmalı. Genelde arkasına küresel vesayeti almayan böyle net konuşamaz. Türkiye gibi mesela demişiz. Evet, Türkiye küresel vesayeti maalesef benimsemiş durumda. Dünya şehir yapılanması, işte e, tapınakçı mason bilim adamlarının medyada konuşması, medyanın küreselciler tarafından fonlanması, Sağlık Bakanlığı'nın ve Tarım Bakanlığı'nın ve nice bakanlıkların küresel vesayetin protokollerini uygulaması sonucu çiftçinin bitirilmesi vesaire uzayıp gidiyor dostlar, işte biliyorsunuz. Devam edelim. Ermenistan-Azerbaycan arasında vesayet çatışmaları yine bir savaşı tetikleyecek gibi. Evet kıymetli kardeşlerim, bakın size bir tüyo vereyim. Azerbaycan Ermenistan arasındaki olayı sadece Paşinyan'la indirgerseniz hata yaparsınız. Paşinyan'a verilen emirler var. Orada küresel sistemin istediği şekilde bir dizayn faaliyeti yürütmesidir Paşinyan'ın oradaki görevi. Biliyorsunuz Paşinyan halk olaylarıyla geldi. Rus vesayetini istemiyor çünkü Batı getirdi. Batı dediğimiz küresel sistem, orada İpek Yolu projesiyle alakalı bir durum var. O Zengezur hattı falan bunlar var. Anlayacağınız durum daha küresel anlamda daha karışık bir durumda. Evet, devam ediyoruz. Göçmen işi çatırdayan Avrupa'ya son darbe olacak gibi demişiz. Türk Konseyi ya da Turan Birliği'ni destekliyorum. Elbette yorumlarımız var lakin Allah neyi takdir eder etti bilemeyiz. Hayırlar getirsin inşallah demişiz. Dünya yeniden nükleere yöneliyor. Yorum. Haber manşeti böyle olsa da yönlendiriliyor ya da mecbur bırakılıyor desek daha doğru olur. Evet. Karbon salınımı ve hikayeler var ya. Avusturya ve Almanya yeni tedbirleri devreye soktu. Bu palavra illet doğrultusunda yorum olarak ne yazmışız? Sıra bize de gelir. Severiz böyle işlere balıklama atlamayı. Yoksa beylerimiz para vermez. Evet, bizde de yakında Yeni tedbirler gelir dostlar, hiç merak etmeyin. İran Dışişleri Bakanı Hüseyin Emir Abdullah, yani kısaca İran Türkiye'ye yaklaşmaya çalışıyor. Çünkü kuyruğu sıkıştığı zaman ne yapıyor? İran Türkiye'ye yakın oluyor ama bir yerlerden destek bulduğu zaman hemen yan çiziyor, tuzak kurmaya başlıyor. Azerbaycan-Ermenistan Savaşı'nda da kimi desteklemişti? Ermenistan. Evet, e, bu Almanya'daki iki tane Türk buldu denen e, iksirler var ya, zehirler. Onun ortağı bir şirket var. Adını söylemeyeyim şimdi, engel yemeyelim. Bak o yeni bir hap üretmiş, hap. Biz de ne demişiz biliyor musunuz? Yeni hapın oranı açıklanmış. Hapı yutan ayvayı da yiyecek anlaşılan. Üstüne bir de soğuk su için bari boğazınızda kalmasın. Evet, hapı da yutarsınız. O ahmaklar için söylüyorum, sizleri tenzih ederim. Yani bunların yaptığı her naneyi yersiniz. Çünkü dini, Kur'an, hadis, sünnet perspektifinden bakmadığımız zaman, küresel siyaseti okuyamadığımız zaman, dost ve düşmanı bilmediğimiz zaman böyle işte mürciye mezhebi gibi rüzgar nereden eserse yaprak oraya gider misali bir durum içerisine düşersiniz. Kafanızı, aklınızı kullanmazsanız. Başka bir e, bilgiyle devam edelim. Sağlık Bakanı Koca, organ ve doku bağışı farkındalık haftasındayız. Organ nakli için bekleyen küsür hastamız var diyerek organ ve doku bağışı çağrısında bulundu. Yorum. Elin taşı, elin kuşu, Fahri Bey'e giren çıkan yok. Siz bağışlayın, diri diri söksünler organlarınızı. Zenginlere, Yahudilere vesaire peşkeş çeksinler. On organdan birini de ayıp olmasın diye fakir halka versinler. Onu da ömür boyu ilaçlasınlar. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Evet değerli dostlar, maalesef ve maalesef ve maalesef maalesef, maalesef geçenlerde bir video izledim. Onu da sizlerle paylaştım ki beyin ölümü diye bir şey yoktur. İnsan canlıyken bu organları söküp başta zenginler takmak üzere piyasaya sürüyorlar. Organ nakli yapan büyük meblağ para alıyormuş. Organ nakli yapılan da ne yapıyormuş? Ömür boyu ilaç kullanarak küresel sistemin en iyi yumurtlayan tavuğu oluyormuş. Çünkü sürekli yumurtasını cebinden alıyorlarmış. Diri diri ölmek istemiyorsanız, diri diri ciğerinizi, dalağınızı, böbreğinizi, böbreğinizi sökülmesini istemiyorsanız hissede hissede lütfen organlarınızı bağışlamayın. Organ nakli ihtiyacında kalmamak için de lütfen yemenize, içmenize, uykunuza, düşüncelerinize, imanınıza, itikadınıza, helal ve harama dikkat edin diyor. Film kurulu yani Mason locası üyesinden palavra illet uyarısı. Görme yetinizi kaybedebilirsiniz demiş. Evet, şimdi bilim kurulu üyesi kör olabilirsiniz demiş. Gözünüz kör olsun demiş yani. Kör, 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 kör. Yorum olarak ne yazmışız biliyor musunuz? Geç kaldın Mason hocası, geç kaldın. Millet zaten kör. Kör olmasa senin ve senin gibilerin tapınakçı artı olduğunuzu görürdü. Bu palavraya itibar etmezdi, iksirde olmazdı, paçavrada bağlamazdı ağzına.
Kör yani. Millet gerçekten kör olduğu için zaten bunların şeytanilere çalıştığını görmüyor. Ortada şeytani bir yalan, palavra, bir düzen olduğunu görmüyor. Devam edelim. Konya'da doğumuna kısa bir süre kala palavra illete yakalanan annene adayı günlerce ağrı çekti ve erken doğum yapmak zorunda kaldı. Sürecin korkunç geçtiğini belirten Gülhan Çalış, daha önce iksir yaptırmadığı için pişman olduğunu söyledi. Medya ne yapıyor? Sizlere vesvese veriyor dostlar. Yorum olarak ne yazmışız? İksir yaptırsaydı durum daha felaket olacaktı. En iyisini Allah bilir. Bu bizim yorumumuz. Sakın aldanmayın bu tür haberlere. Madalyonun hep iyi yüzünü gösterirler. Lakin kötü yüzünü göstermezler. Çünkü madalyonun kötü yüzünden bahsederlerse tüm foyaları ortaya çıkar. Lakin adamlar dese ki biz sizi kandırdık deseler bizim ahmak halkımızda hadi lan oradan bu iksirler bizi koruyor der. Yani üretenini bile yalancı çıkarabilecek e, bu iksirlere iman etmiş halkımız var maalesef. Allah kaç yerde put edinmeyin de, diyor. Lakin işte putsever bir toplum olduğumuz yüz yıldır ortada. Uzman doktor Ali Saklamaz, palavra illet döneminde insanların evden dışarı çıkmamasının ve sürekli olarak hareketsiz hayat yaşamalarından dolayı tip iki diyabete ciddi artış olduğunu söyledi. Yorum yapayım derken bozarlar. Evet, sizin sağlığınızı koruyoruz diye sizi hasta ederler. İyileştireceğiz diye öldürürler. Seviyoruz diye çöp poşetinde gömerler. İşte cebini düşünen bir doktor ya da sağlıkçı, bilim adamı ya da tapınakçı, masonların yetiştirdiği ya da bu millete düşman bu tıp, e, Türk Tabipler Birliği başındaki e, meymenetsizler gibi insanlardan medet umarsanız, Allah'ı, sünneti, peygamberi öteleyip de şifayı, bitkiyi öteleyip de onlara kacık, karı koca ilacı deyip de bunların zehirlerine biat ederseniz domuz katkılarına, insan katkılarına geliyor şimdi bir daha geliyor. Çirkin bir haber daha geliyor. Böyle olur işte. Neyse. Göğüs hastalıkları uzmanı Huri Özkan, palavra, illet veya griple karıştırılarak tedavisinde geç kalınan zatürrenin ciddi sorunlara, hatta hayati riske neden olabileceğini belirterek üç günden fazla süren belirtileri dikkat çekti. Kısaca dostlar, sizin hastalığınız aslında geçmişte zatürre ya da grip gibi e, kayda geçirilen hastalıklardı. Güzelce kandırdılar. Şimdi kimin ne dediği belirsiz, kendileri de işin içinden çıkaramadılar. Arap saçına döndürdüler işi. Kördüğüm yaptılar. Biz de yorum olarak demişiz ki sağlık sisteminin içine ettiniz. Evet, iki bin on dokuz yılında bir milyon beş yüz bin kişi diyabetten öldü. Diyabet biliyorsunuz şeker hastalığı. Yorum, şekere, gazlı içeceklere, katkı maddelerine yasak var mı? Hayır. Yani bizim ölmemizi, ölmememizi isteyenler aslında bu gazlı içecekler falan yasaklaması lazım. Lakin dayıyorlar da dayıyorlar reklamı. Bir yerden iksir dayıyorlar, bir taraftan asit dayıyorlar, bir taraftan havadan, bir taraftan şebeke suyundan, bir taraftan gıdadan. Vallahi millet manyak oldu iyice. Bu bir de antidepresanlar var. Onlarla alakalı geniş çaplı videolar gelecek.
Biraz o konuya eğildim bugünlerde. Yeni tedavi yöntemi en önemli vuruş haber olsun, videoyu bitirelim. Yeni tedavi yöntemi başka bir insanın dışkısını yemek. Evet, bildiğiniz dışkıyı yiyorsunuz ve iyileşiyormuşsunuz. Kim diyor bunu? Ee, Barış Özcan adlı bir YouTuber ve değerli dostlar onun referans aldığı bilim adamı diye lanse edilen ama aslında ne adam ne de bilim olan bir yapının eseri ama bizde bunu yiyecek insan çoktur. Çünkü dünyayı biz dışkı yemeği de göze alarak daha fazla yaşamayı, bir an, bir saat, bir gün daha fazla yaşamayı e, tercih ederiz. Bizim millet dışkı da yer, insan eti de yer, domuz eti de yer. Dünya sevgisi ağır bastığı için maalesef dünyaya dört elle sarıldığımız için yedirirler. Her türlü naneyi yedirirler. Millet afiyetle yer, hatta sahip dahi çıkar. Fetva veren hazır, savunan hazır, onay veren hazır, siyaseten kabul eden hazır, telkin veren hazır, korkutan hazır, raporunu sunan hazır. Hazır yani, yeter ki sen haramı işleyecek ol, kolay gerisi. Yani Allah'la da haşa haşa kendilerince anlaşırlar, arayı bulurlar, haramı yesen bir şey olmaz, cennete de git. Hatta iksiri almadın diye kul hakkına gir, cehenneme git. İksir olduysan e, kamu hakkına riayet ettiğin için cennete git. Ne bileyim, kiliseyi geçti yani bizim dini anlayışımız. Neyse. Bilim eşrefi mahluku esfel safiliğine götürmek için katalizör olarak kullanılıyor. Yani Allah tayyip temiz şeyleri yiyin diyor, biz dışkıya meylediyoruz. İşte domuz katkılı vesaire zehirler. Konu uzun, konu uzun. Lakin video çok uzadı. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.